Merhaba değerli izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için hazırladığım çok lezzetli sos tarifimi veriyorum. Bu sosu salça giren her yemekte ve çorbalarda kullanabilirsiniz. Geçen yıl robottan geçirmiştim. Bu yıl salça makinesinde çektireceğim. Tarif için 15 kilo domates, 5 kilo salçalık biber aldım. Domates ve biberleri güzelce yıkadım. Biberlerin yeşil olan kısımlarını makineden çektirdiğimiz zaman acı olmasın diye sadece o kısımlarını bu şekilde alıyorum. Salça, sos veya tarhana yapacağımız zaman şöyle etli biberlerden seçerseniz daha güzel olur. Şöyle çürümeye başlayan yerleri varsa oraları da alalım. Sosa hafiften acılık vermesi için şöyle kırmızı acı biberlerden de 4-5 tane alıp içine karıştırdım. Sizler sadece tatlı yapabilirsiniz veya 4-5 tane içine karıştırabilirsiniz. O kısmı tamamen size kalmış. Bu sosu sadece domatesten de yapabilirsiniz ama içine birazcık biber karıştırınca hem daha kırmızı hem de daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle makinemiz bu.
Hadi bereketli olsun.
Sağ ol ablacığım. Biberleri attık makineye. Domatesleri de atıyoruz.
Makinede tarhana da yapılabilir ama tarhana makinalarımız ayrı.
Ayrı, tamam. Böyle ablamız salça yapıyor, satıyor, sipariş alıyor.
Tarhana, yağ.
Tarhana. Tarhanayı kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa sadece çekiyorsunuz mu?
Yok, yapıyoruz, kendimiz de yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda kantaron yağımız.
Bu zeytinyağı.
O öteki kantaron yağı.
Şu kantaron hala içinde. Zeytinyağının içinde değil mi kantaronlar?
Evet, ve zeytinyağının içinde.
Salça. Tarhana çekilir diye yazmışlar zaten buraya. Kaynatıp mı çekiyorlar? Yani çekiyorsunuz.
Biz kaynatıp yapıyoruz.
Hı hı.
Soğuduktan sonra makineden çekiyoruz ama herkes istediği gibi yapabiliyor.
Hı hı. Çiğ de çekiliyor. Ben çiğ çektireceğim.
Bir de çekiliyor, ekşitilmiş çekiliyor.
Ekşitilmiş nasıl oluyor ablacığım?
Nasıl oluyor şeyde ekşitiyorlar ya bidonlarda ya da çuvalda ekşitiyorlar salçayı o şekilde.
Hı hı hı, tamam tamam. Bildiğimiz klasik salça yöntemi.
Klasik, evet.
Tamam. Bidonda ekşitip getirip buraya geçirmiyor. Süzgeçten çektiriyor makinede.
Buradan çekiyoruz tabii.
Kabuğunu, çekirdeğini ayırıyor makine.
Tabii tabii ayırıyor.
Evet.
Bir de közlenmiş biberle yapıyorlar.
Hı hı.
Biberi közleyip buradan çekiyorlar, lutanitsa yapıyorlar onunla. Sarımsak koyuyorlar içine.
Evet.
Harika oluyor tadı.
Közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber değil mi?
Tabii tabii.
Domates.
Tabii.
Onu da mı buradan çektiriyorlar?
Tabii onu da buradan çektiriyorlar.
Oo, çok amaçlı sizin makine ne kadar iyi.
Aynı zamanda pekmez yapıyorlar. Pekmez için çekiyorlar. Şarap için çekiyorlar.
Aa, pekmezi nasıl yapıyorlar? Üzümü ezdiriyorlar değil mi?
Üzümü ezdirdik. Geçen burada çekim yapmadım işte. Aslında çok güzeldi üzüm.
Ha,
Çok güzel ezdiler. Gidip eve pekmezi kaynatacaklar.
kaynatacaklar.
Tabii.
Her şeyin kolayı var. Üzümü duymamıştım bak.
Üzüm şarap.
Tarhanayı falan biliyorum da.
Şarap da yapıyorlar tabii.
Siz hep kaynatıp mı yapıyorsunuz salçayı domatesle biber karışık?
Tabii biz hep kaynatarak yaparız.
Çiğden yapmıyorsunuz değil mi?
Çiğden çok nadir yapıyoruz biz.
Peki çiğ mi daha güzel oluyor? Kaynatarak mı güzel oluyor salça?
Şimdi bizim damak tadımız göçmen olduğumuz için kaynamışa daha yakın.
Kaynatıyorsunuz. Hı hı, evet.
Ama tabii birçok insan da şeyle de seviyor.
Çiğ.
Ekşitilmiş, çiğden çekilmiş.
Ekşitilmiş seviyor.
Çiğden çekip güneşe koyup o şekilde de oluyor.
Hı hı.
Ekşitilerek koyup güneşe çekiyorsun, güneşe koyuyorsun, öyle de salça oluyor.
Evet.
Kaynayarak kaynatıp çekip güneşe koyup öyle de salça oluyor.
Öyle de oluyor.
Bunlar bu şekilde sos da oluyor.
Hı hı.
Yani o senin kullanım amacına bağlı ama bunları çektikten sonra çiğ çektiğinde biraz ne derler çuvalda süzdürürsen özü kalır, daha kolay kurur, daha kolay kaynar.
Süzdüreceksin. Hı hı. Evet. Aynen.
Gök suyu gidiyor o zaman.
Hı hı, gök suyu.
Gök suyu gittiği için
Şimdi ben bunu kaynatacağım ama önce çuvala koyayım bari dediğiniz gibi.
çuvala koyarsınız daha çabuk kaynar.
Çabuk koyulaşır.
Evet. Tabii çabuk koyulaşır.
Aynen.
Yoksa öyle saatlerce 4-5 saat kaynatmak zorunda kalırsınız.
Aynen. O suyu da dökmeyiz. Çorba falan yapılır yani, domates çorbası.
Olur. Tabii tabii. Tabii.
Öyle yapıyorum ben.
Çok da güzel olur yani, harika olur.
Ha. Şöyle şu posası, kabukları yani. Çekirdek, kabuk. Ben bunu birazcık daha içine domates falan karıştırayım, çemen yapayım, kaynatayım. Güzel olur değil mi?
Olur.
Vallahi güzel olur. Atmak istemedim yani, israf olmasın.
Harika görünüyor.
Hazır, harika oldu. Domates ve biberlerden çektirmiş olduğum sosu eve getirdim. Eve getirdikten sonra bez bir kasenin içine koyup o eğret gök suyunu süzdürdüm arkadaşlar. Süzdürdüğüm için bu şekilde koyu. Süzdürmediğimiz zaman kaynama süresi bayağı bir uzayacaktır. O yüzden ben süzdürdüm. Sizlere de aynı şekilde tavsiye ederim. Şöyle süzülmüş olan suyu da sizlere göstermek istiyorum. Tabii bunu da dökmeyeceğim. Domates çorbası yapacağım. Şimdi sosu ocağa alıp ara ara karıştıra karıştıra istediğim kıvam alana kadar kaynatacağım. Hem de kaynama aşamasında neyi ne kadar koyacağımı sizlere göstereceğim. Videoyu kaçırmamak için baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Tam bir saat boyunca karıştıra karıştıra kaynattım, ağzı açık bir şekilde. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. İlk etapta 4 kaşık kaya tuzu ilave ettim. Normal sofralık tuz da koyabilirsiniz ama kaya tuzu daha lezzetli yaptığı için ben kaya tuzu tercih ettim. 1 su bardağı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Sos miktarı azsa 1 çay bardağı koymanız yeterli olacaktır. Rendelemiş olduğum bir baş sarımsak koyuyorum. Sarımsaklar piştikten sonra tamamen içinde kayboluyor arkadaşlar. Kesinlikle sarımsak kokusu da olmuyor. Ama sarımsak koyduğumuz için de çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir yarım saat 45 dakika daha biraz daha kıvam alması için kaynatıp ocağın altını kapatacağım. Tuzu mutlaka kontrollü ekleyelim. Şöyle tuzunu tadıp tekrardan tuzu hafifse biraz daha ekleme yapacağım. Şöyle dolu dolu bir kaşık daha ilave ediyorum. Sosu tam 1 saat 45 dakika boyunca kaynattım. İstediğim kıvama geldi. Dilerseniz daha fazla kaynatıp salça kıvamına getirebilirsiniz. Yani daha katı da yapabilirsiniz. Kavanozları önceden yıkayıp kaynar suyla güzelce çalkaladıktan sonra kuruttum. Şimdi kaynar kaynar hemen sosu dolduruyorum. Bu arada sevgili izleyenlerim, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Böyle güzel tarifleri kaçırmamanız için abone olmanızı tavsiye ediyorum. Kavanozları doldurduktan sonra temiz bir bez veya peçeteyle güzelce ağız kısımlarını silelim. Kapakları mutlaka temiz ve hiç kullanılmamış sıfır kapak kullanalım. Kapakları iki geri bir ileri yaptığımız zaman kendiliğinden kilitlenecektir.
Evet sevgili izleyenlerim, bir tarifin daha sonuna geldik. Şöyle yarımlık olan kavanozlardan 10 tane kavanoz çıktı. Bir tane de küçük kavanoz çıktı. Şimdi kalın bir örtüyle üzerlerini örtüp 2 gün boyunca hiç yerinden kıpırdatmadan iyice soğuyup vakumlanasıya kadar bekleteceğim. Daha sonra ışık almayan karanlık ve serin bir ortama kaldırıyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.